Selamlar. Bugün sizin için oldukça ilginç bir konuyu ele alacağız. 1945-1946 yılları İran Azerbaycan'ı ve orada kurulan, sadece bir yıl ayakta kalabilen Azerbaycan Millî Hükûmeti. Kısa sürdü ama etkileri, yani bıraktığı izler bayağı derin oldu. Başlarken şeyi hatırlayalım istersen, hani 19. yüzyılda Azerbaycan toprakları bölünmüştü. Gülistan ve Türkmençay anlaşmalarıyla Kuzey Rusya'ya, Güney İran'a kalmıştı. İşte bu bölünmüşlük özellikle Güney Azerbaycan'daki Türkler için yıllarca süren bir kimlik ve hak arayışının da fitilini ateşledi aslında. Sonra İkinci Dünya Savaşı yılları geldi. İran'ın işgali, hani Sovyetler ve İngilizler tarafından, Şah Rıza Pehlevi devrildi falan. Bölgede siyasi iklim tamamen değişti. İşte bu karmaşık ortamda Güney Azerbaycan Türkleri arasında özerklik istekleri iyice şey oldu, yükseldi.
Kesinlikle öyle. Özellikle Kuzey İran'daki Sovyet askeri varlığı bu süreci çok hızlandırdı diyebiliriz. Sovyetler bölgedeki Türk nüfusunu yani kendi yanlarına çekmek için bilinçli bir politika izlediler aslında. İşte Türkçe okullar açtılar, kültürel faaliyetleri desteklediler, yerel yönetimleri güçlendirme fikri. Bunlar hem halkın taleplerine bir nevi cevap veriyordu, hem de Tahran'a karşı bir alternatif oluşturuyordu. Tabii Sovyetlerin tek derdi kültürel değildi, onu da söylemek lazım. Kuzey İran'daki o zengin petrol yatakları, orada imtiyaz elde etmek de çok önemli bir hedefti onlar için. Yani işin içinde jeopolitik bir satranç da vardı.
Hı hı. İşte tam bu zeminde, yani hem bu artan özerklik talepleri hem de Sovyet desteğinin de etkisiyle 3 Eylül 1945'te çok farklı kesimlerden insanlar bir araya geliyor. Tüccarlar, aydınlar, işçiler, köylüler, din adamları, çok geniş bir taban ve Azerbaycan Demokratik Fırkası'nı, yani ADF'yi kuruyorlar. Başına da Seyit Cafer Pişevari geçiyor. Peki temel amaç neydi? Yani fırka ne istiyordu? İran'ın toprak bütünlüğü kalsın ama Azerbaycan Türkleri için geniş bir özerklik olsun. İşte ana dilde eğitim hakkı, demokratik haklar, bunlar merkezdeydi.
Evet, fırka gerçekten de çok hızlı örgütlendi ve yani halk nezdinde ciddi bir karşılık buldu. Bayağı hızlı oldu her şey. Peş peşe halk kongreleri yapıldı, yerel komiteler kuruldu. Hatta Tahran yönetimi engellemeye çalıştı, tehditler falan oldu ama ona rağmen seçimler yapıldı ve 12 Aralık 1945'te Tebriz'de Azerbaycan Milli Meclisi toplandı. İşte bu mecliste Pişevari Başbakanlığında Azerbaycan Milli Hükümeti'ni resmen kurdu.
Ve bu hükümet o kısacık bir yıllık görev süresinde yani inanılmaz işler yaptı aslında. Düşünün, Türkçe resmi dil ilan edildi, okullarda ana dilde eğitime geçildi. Bu yani on yıllardır süren o Farslaştırma politikalarına karşı devrim gibi bir adımdı.
Sadece dilde de kalmadı, değil mi? Sosyal, ekonomik alanda da çok radikal adımlar vardı sanırım.
Kesinlikle. Toprak reformu mesela, devlet arazileri topraksız köylülere dağıtıldı. Bu da bölgedeki o feodal yapıyı bayağı sarstı tabii. Belki de en çarpıcısı, kadınlara İran tarihinde ilk kez seçme ve seçilme hakkı tanınmasıydı.
Evet, bu o dönem için müthiş ilerici bir adım.
Kesinlikle. O dönem İran'ı için yani düşünülemez bir şeydi neredeyse. Ayrıca Tebriz'de bir üniversite kuruldu, modern bir radyo istasyonu açıldı, tiyatro, işçilerin hakları gözetildi, çalışma süresi günde 8 saatle sınırlandırıldı, hatta kendi merkez bankalarını kurup Sovyetlerle ekonomik anlaşmalar falan yaparak ekonomik bağımsızlık yönünde de adımlar attılar. Yani bir yıl içinde kültürel, sosyal, ekonomik, siyasi tam bir dönüşüm yaşanıyordu adeta.
Ancak bu hızlı ilerleyiş, yani özerklikten neredeyse fiili bağımsızlığa doğru gidiş uluslararası alanda pek destek görmedi anladığım kadarıyla. Hükümet Birleşmiş Milletler'e falan başvurdu tanınmak için ama sonuçsuz kaldı. Ve sonra o kritik dönüm noktası geldi, Sovyetler Birliği ile İran arasındaki petrol anlaşması. Bu her şeyi değiştirdi galiba.
Evet, o anlaşma gerçekten de tüm dengeleri alt üst etti. Kilit nokta oydu. Sovyetler Kuzey İran'daki o petrol imtiyazları karşılığında askerlerini çekmeye kabul etti. Ve daha da önemlisi, Azerbaycan meselesini İran'ın bir iç sorunu olarak görmeyi kabul etti. İşte bu, milli hükümet için sonun başlangıcıydı. En büyük destekçilerini kaybedince hükümet bir anda yapayalnız kaldı ve zayıfladı tabii. Sovyetlerin de baskısıyla istemeye istemeye Tahran yönetimiyle masaya oturmak zorunda kaldılar.
Anladım. Ve Haziran 1946'da imzalanan anlaşmayla da o kazanıların çoğu geri alındı, değil mi?
Aynen öyle oldu maalesef. O antlaşmayla özerklik statüsü kaldırıldı, milli hükümet lağvedildi, yetkileri çok sınırlı bir eyalet meclisine dönüştürüldü. Bu gelişme üzerine Pişevari de görevinden istifa etti. Tahran yönetimi için artık sahne temizlenmişti yani. 1946 sonbaharında yapılacak seçimlerin güvenliğini sağlama bahanesiyle İran ordusu bölgeye doğru harekete geçti.
Peki bir direniş olmadı mı hiç? Yani halk ya da fırka?
Çok kısa süreli, yani yerel bazı direnişler oldu ama Sovyetler Birliği bu defa tamamen sessiz kaldı. Hiç müdahale etmedi. Birleşmiş Milletler de İran'ı işgal eden taraf durumuna düşmek istemediler. Bir de tabii o petrol antlaşmasının İran Meclisi'ne onaylanmasını riske atmak istemediler, o yüzden duruma karışmadılar.
İran ordusu da çok fazla bir zorlukla karşılaşmadan ilerledi ve hükümetin kuruluşunun tam birinci yıl dönümüydü, 12 Aralık 1946'da Tebriz'e girdiler.
Ve bir yıllık rüya böylece sona erdi. Sonrası tahmin edilebilir zaten. Baskılar, tutuklamalar, sürgünler. Pişevari dahil birçok fırka yöneticisi, üyesi canlarını kurtarmak için Sovyet Azerbaycan'ına sığınmak zorunda kalmış.
Evet, maalesef öyle oldu. Çok acı bir sondu. O bir yıllık dönemde atılan adımların hepsi geri alındı. Türkçe tekrar yasaklandı, reformlar iptal edildi, bölge yeniden Tahran'ın yani sıkı kontrolü altına girdi.
Gördüğünüz gibi sadece bir yıl sürmüş olsa da Azerbaycan Millî Hükûmeti yaptığı reformlarla, temsil ettiği umutlarla bölge tarihinde gerçekten de derin izler bıraktı. Ama işte sonuçta büyük güçlerin o dönemki Soğuk Savaş öncesi jeopolitik hesapları, değişen petrol dengeleri falan, bütün bunlar bu umut dolu girişimin kaderini belirledi maalesef.
Kesinlikle. Peki sence, yani şunu düşünmek lazım belki de. Bu kadar kısa sürmüş olsa bile bu özerklik deneyimi sonraki 10 yıllarda Güney Azerbaycan'daki o kimlik bilincini, hak arayışlarını, kendi kaderini tayin etme mücadelesini acaba nasıl etkilemiş olabilir? Bence üzerine düşünmeye değer bir soru bu.
Böylece bir yorum saati bölümünün daha sonuna geldik. Yeni içeriklerde farklı yorumlarla yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.